Arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. Hatta Brookhaven'da aslında yani oyun yani şu an öyle bir şey yapmayacağız. Yani şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Çok ama çok, yani çok değişik bir şey. Şimdi Agens pençesini iptal ediyorum arkadaşlar. Agens pençesi sadece bir tane evde bulunmuyor bir de ona göre. Onu da şimdi göstereceğim size. Ama ilk önce şurayı göstereyim arkadaşlar. Şuradan inşallah atlayabilirim. Işınlanmayı göstermeyeceğim arkadaşlar. Işınlanmayacağız yani bir yere. Şimdi şuradan şuraya doğru geçmem gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar burada gördüğüm gibi siz de görüyorsunuz şu anda. Böyle bir kuş işareti görünüyor. Bir şey. Kuş sanki kanadını açmış. Şimdi adaya gidiyoruz arkadaşlar. Adada da adanın öyle bir işareti var arkadaşlar. Ada. Şimdi o adaya gidiyorum. Ama şimdi yani ada çok saçma bir şey olmuş. Çünkü zaten adanın uzakta olması gerekiyordu ama uzağa gidene kadar sıkılırdım. Şimdi bakın böyle bir şey bu. Böyle bir şey arkadaşlar burada. Ya. Şimdi arabayla şuraya gideceğim, mağaraya. Mağara da burada. Mağara bir de üçgen olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Eskiden mağaraya girmiştim arkadaşlar ben. Böyle bir ışık yoktu. Bu ışık da Agens pençesi arkadaşlar. Agens pençesi mağarada da bulunuyor, evde de bulunuyor. Şimdi o evi size göstereceğim. Şu evi bir iptal edeyim. Bu Agens pençesi. Aslında arkadaşlar evin Agens pençesi ışınlıyor bizi. Ama bu Agens pençesi başka bir şey yapabilir mi? Yani mağarada bulunan Agens pençesi. Yani boşuna şey yapmamıştır. Arkadaşlar kamerayı iptal edeyim. Grubunu alayım. Şu evde arkadaşlar. Bu evde. Dürbünle tam baktım, bu evde. Onun içinde Agens pençesi var ama o bizi ışınlıyor. Acaba mağaradaki ne yapıyor? Ona bir bakalım arkadaşlar. Vallahi daha şimdiden aklıma geldi ya.
Kiliseye gitmem lazım. Aslında açmışlar o kilisedeki işareti. Herkes biliyor ya. Herkes hemen biliyor. Üf. Kaçıncı numara? Tamam. 17. Şimdi şuradan atlayacağım. Evet, burada. Ya yapamıyorum ya. Yeter. Yeter ama artık ya. Üf. Oh be. Şuraya şu Agens pençesi. Tamam, Agens pençesi de. Tamam. Dur ya. Bu ışınlamadı. Aa. Bu ışınlamadı. Hiçbir şey yapmadı ki. Aç aç artık şunu. Açıkta zaten. Olmuyor. Arkadaşlar bu kesin bir şey yapmıştır. Çünkü evin Agens pençesiyle böyle olduğunda açıkta olsa bizi ışınlıyordu. Ama şimdi bu başka bir şey yaptı galiba. Yani bir evin içinde mi ne bir şey oldu. Onu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şu mavi ev gördüğünüz gibi şu mavi ev var ya arkadaşlar. O evde, o ev yani özel bir ev arkadaşlar. O çok özel bir ev. Ama en özel ev şuradaki. Şuradaki ev. Niye? Hem bu ev çok gizemli ve çok gizemli olduğu zaten çok belli. Şu mavi ev niye gizemli? Çünkü Mr. Brookhaven'ın aldığı ev bu arkadaşlar. Ve şu an yani galiba biliyorlardır bu insanlar da. Zaten Roblox'ta olduklarında herkes bir şeyi biliyorlar zaten. Aklı zekası bilmem ne. Şimdi şuradan bir ev mi yapacağım ya?
Şu. Hı. Tamam. İlk önce arkadaşlar fener tutarsanız buranın çatı katını daha rahat görebilirsiniz arkadaşlar. Ya burası nasıl bir şey? Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Kapak galiba. Kapak kapak. Şimdi şunu aldım. Tamam. Aynılar bunlar. Bunlar aynı. Aynı bunlar. Ama da kayıt 7 olmuş. Şöyle. Aha tamam. Şuradan. Şu Agens pençesini aldım. Şuraya tıklıyorum artık. Hadi hadi. Şimdi. Şuraya geliyorum. Hadi. Olmadı. Bir de arkadaşlar ya. Şuranın içindeki o Mr. Brookhaven duruyor mu bakalım. Duruyor, öyle bakıyor şu an. Aslında bir şey olur ya aslında. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi arkadaşlar Brookhaven oynarsam video bitirişimi şöyle yapacağım. Zaten şimdi geliyor.